Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlerle beraber Pig Bacon Brawl oynuyoruz ama Berkay'ın deyişiyle domuz.
Domuz.
Domuz bildiğiniz lavda fight yapıyorlar, birbirlerini falan ittiriyorlar. Herkes tek domuz kısacası.
Domuz. Domuz.
<laughs> Bu normal ki bu üstünde bebeği var, sağ tıklayınca bomba atıyor, bunu da bilmiyorum.
Domuz.
<laughs> Ulan oğlum <laughs> özür dilerim.
Domuz.
Siksin seni. <laughs>
Domuz.
Becersin seni.
Neredesiniz?
Bak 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 çok belli.
Buradayız. TS'deyiz.
Hay. Allah.
İşit. <laughs>
<laughs> Allah bak. Bir dakika. Önemli bir sorun. Ben yanıyorum.
Oha, ben öldürdüm.
Lag oldu bende.
Yanıyorum. Ya.
GG. İlker kazandı. İlker is pro in this
Map'in sorunu.
Ama domuz.
game.
De sıkıntı var.
İlker pro in this game.
Map'in sıkıntısı bu.
<laughs> Bir el daha oynayalım bence.
Map'in sıkıntısı map'in.
Yok oğlum, İlker fazla produr, ondandır normal.
Yok yok, map'in sıkıntısı.
Berkey.
Efendim.
Ha bak, bu map'te proyum.
Ah, sıçtık.
Ben de.
Proluk map'i bu.
Ama kit seçememişim galiba.
Pro be, kit seçemedi.
Aynen, pro olduğum için. Ben direkt oldum ha.
Lan lag oldu. Ne oluyor? Allah'ım.
Asiktir, bana vurmayın.
Oğlum kaç tane senden var?
Niye?
31 tane.
Hayır.
Siz sikişin beraber, ben geliyorum. O siktir, Berkay'a bir koydum ama var ya. Havada koydum. Lan bana targetlenmeyin götoşlar.
Havada karada.
Ananın amı.
Havada karada severiz.
Oğlum bana targetlenmeyin ya.
Ama Berkay kır.
Ama ben kabul etmiyorum.
Domuz seksi. Domuzlar seks peşinde.
<laughs> Domuz.
Videonun adı olsun.
Hadi.
Abi bir düşmedi gitti be.
Hadi sokun biriniz hadi de bitsin.
Ah! Ah!
Aha GG.
Kendim atladım resmen.
Yani proysun.
<laughs> Bir el daha atalım.
Hayır, ben çok videoda <laughs> kaybediyorum.
Noob'sun.
O da olabilir.
Konuşmayın sizin nooblar.
Ben bir kere şunu alacağım. Ne yaptığını merak ediyorum. Herhalde görünmez oluyordu bu.
Yok yok.
Aa.
Görmez olmuyordu ya. Daha farklı.
Yok yok, görünmez oluyordu.
Ol bakayım.
Şu musun sen?
Ha?
Hangisi sensin?
Şuyum bak.
Şu.
Zıplıyor.
Hah bak oldum.
Aa, görünmez oldu harbiden.
Lag
Ama Eren kabul etmiyor.
etmiyorum.
Aynen.
Selam bebekler. Oha, seks yapıyorlar yine.
Aa!
<laughs>
Üzüyorsun beni ya.
Lan ibne misin sen? Sikik.
Dedi ve batma geliyor.
Aa, ölüyorum. Aa, oha.
Oh siktir. <laughs>
<laughs>
O ne amık. Adam uçtu ebesinin şeyine. Abi.
Koca adam.
Adama bir kodum.
Hadi bir el daha.
Aynen son el. Ben bunu sevdim.
Ben de bunu seveceğim.
Son eli atalım.
Domuzcuk.
Tövbe tövbe.
Domuzcuk sevildi.
Ay.
Tam porno sitesi kurdunuz ya.
<laughs>
Selam. Bu kim la?
<laughs>
Bu ne yapıyor burada? Legend, team, legend, legend, legend dalma. O benim.
Ne diyeyim la?
Baksana bu nasıl domalıyor orada. Bak bak, buna da ilk önce. Sen attır bombaları. Bomba attır, bomba.
Tattır. Çok güzel.
Dur dur. Az sikeyim benim amına koyayım ya.
<laughs>
Legend alırsın.
Lan hayır.
Az siktir. <laughs> Ya hacker.
GG.
Hack açtı gördüğünüz gibi Minecraft Server modlarına da.
Gördünüz, anlatacağız.
<laughs>
Hacker diyorlar.
Domuz seks ticaretinden yasaklandı.
Sorunu, map'in sorunu.
<laughs> Domuz seks.
Map.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Domuz istiyorsanız daha fazla beğenmeyi, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın.
Domuz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.